Şüpheli ölümüyle ilgili hatırlatma bir girsin hemen arkasından. Babayı çağıracağım. Anne ile ilgili de durum gelişme var. Birazdan haberdar olacaksınız ama baba hazır mı? Emre'yi bir çağıralım. Emre gel lütfen. Gel Emre. Gel Emre, sen hemen sol tarafa geç. Emre yerine geçerken Yusuf Murat'ın şüpheli kaybı ile ilgili olarak anneanne kaçıyordu. Bakalım bugün yayında olacak mı olmayacak mı beraber göreceğiz. Girsin hatırlatması lütfen. Şimdi senin çocuğunun yani akli dengelerinde bir şey yok. Zeki bir çocuk. Sadece konuşamıyor değil mi? Peki o kapı kilitli miydi? Annen dışarı çıkarken çocuğu içeride kilitledi mi kilitlemedi mi sence?
Bence kitlememiştir.
Öyle mi?
Çünkü evin kapısı kilitli değil.
Öyle mi?
Babam oraya merdiven dayadı. İçeri girmeye çalıştık. Camlar falan patlıyor, çatı göçüyor. Yani içeri girmek mümkün değil ama biz yine denedik.
Anneanne Hanife ne yapıyordu adaşınız?
O çok çırpınmıyordu ama tabii üzülmüştür anneanne ne de olsa.
Ama saatlerce eve gelmiyormuş. Çocuk evde saatlerce yalnız kalıyormuş. Lütfen gerçekleri söyler misiniz?
Annem girmiştir Didem Hanım ya. Anne sonuçta ya.
Benim oğlumu değil de.
Demek ki çocuğu değil altınlarını aramış Özlem. Yanlış anlama beni. Yazıklar olsun.
Benim canım yanar. Ben o eve giremem çocuğum yandıysa, torunum yandıysa.
Ben cenazeyle uğraştım, onlar yangınla uğraşmış.
Şimdi oğlunun şüpheli ölümünü konuşacağız. Ben katılmak istemiyorum diyor. Kulaklığı falan yok, birazdan takacağız ama ben de ona şunu söylüyorum sevgili Özlem'e. Birazdan çok önemli birkaç bilgi var. Onları açıklayacağım. Ben şoke oldum onları duyunca. İnanamadım yani. Lütfen dolayısıyla senin de yayında olman lazım. Annen de bugün canlı yayında olacak diye biliyorum. Hanife Hanım'ı görebilir miyim lütfen? Hanife Hanım'ı göreyim arkadaşlar. Hanife Hanım kimle beraber yayına katılıyor? Komşusuyla mı? Annen yanındaki kim? Zehra abla. Peki sen oraya otur, kulaklık takılsın. Ondan sonra sen de duy onların hepsini. Yayın yapmam lazım. Çünkü bu gerçekleri ortaya çıkartmam lazım. Senin bana söylediğin fotoğrafı da yayınlayacağım şimdi. Otur yerine lütfen. Hanife Hanım merhabalar, duyuyor musun? Kulaklık takalım arkadaşlar Özlem'e. Hanife Hanım duyuyor musunuz beni?
Evet, duyuyoruz.
Yanınızdaki kim? Tanışalım kendisiyle.
Ben komşusuyum Zehra.
Tamam. Zehra olmadan yayına çıkmam demişsin. Doğru mu anladım?
Doğruları o biliyor zaten. Herkes biliyor da.
Tamam. Tamam. Ya ama benim sorularım sana. Zehra'nın da bir yani gerekli yerlerde girer konuşuruz. Ama ben şunu merak ediyorum. Arkadaşlar arkadan girebilirsiniz, takabilirsin kulaklığı Özlem'in. Cuma günü yayında yoktun Hanife Hanım. Neden yoktun? Köylüler seni saklamışlar galiba.
Niye saklasınlar artık devamlı anlata anlata ben de şey yaptım yani.
Ama bak bir şey söyleyeceğim. Bu soruları bak bir şey söyleyeceğim bir tanem.
Devamlı anlatıyorum. Aynı konular aynı.
Şimdi bu soruları sadece şimdi senin torunun, tamam mı? Senin 4 yaşındaki torunun, sen hayvanları otlatmaya kısa bir süre götürüp kısa diyorsun.
Evet.
Onlar da 2-3 saat diyenler var. Dolayısıyla da evde şüpheli şekilde hayatını kaybediyor senin torunun. Dolayısıyla bu soruları biz sana sormayacağız da kime soracağız?
Didem Hanım.
Bu soruları sadece ben sormuyorum. Bu soruları aynı zamanda kızın soruyor canım benim.
Didem Hanım,
Kızın.
Konuş. Didem Hanım, konuşabilir miyim? Söz hakkı verirsen.
Tabii ki. Tabii tabii tabii, lütfen konuş zaten.
Bütün cumartesi günü test yapıldı.
Hı hı.
Özellikle ve özellikle onun yayınlanmasını istiyorum. İneklerle beraber.
Hı hı.
Ondan sonra onun yayınlanmasını istiyorum. 5 dakika 40 saniyede geldik. Bunu da yayınlarsanız sevinirim.
Özür dilerim. Kaç inekle 5 dakika 40 saniyede gittin?
Cumartesi günü.
Tamam, yayınlarım ben, merak etme ama ben şunu soracağım. Senin kaç tane ineğin var?
Tamam, yayınla, yayınla, yayınla gör.
Tamam.
Sadece başka bir şey demiyorum.
Hambanlı gönderdiler montaj.
Yayınla ve bütün izleyiciler görsün.
Ama göreceğim, yayınlayacağım ama sen bana şunu söyle.
Herkes görsün.
Kaç tane ineğin var senin? Hanife Hanım. Kaç ineğin var?
Ben şu anda 3 tane götürdüm. Diğerlerini götürmüyorum. Onlar alışık olmadığı için. Onları götürmüyorum.
O gün kaç inek götürdün?
Çünkü gebe, ağır gebe.
Hayır. Bak annen diyor ki Özlem senin bak kızım burada. Annen diyor ki 5 dakikada annen 3 tane inek diyelim.
Yine aynı.
3 ineği oraya kadar götürüp geri yani bir yere kadar inekleri götürüyormuş. Sonra arkasında inekler kendi kendine sonra geri dönüyormuş. Sesi açık değil arkadaşlar.
Akşamüstü dönüyorlar geri.
Evet.
Tamam, o yayınlasın. Yayınlayın Didem Hanım. Ben başka bir şey istemiyorum.
Annem
Yayınla, ondan sonra o konuşsun.
Normalde Didem Hanım inekler şey gidip geliyor, kendileri de gidip geliyor hayvanlar.
Ben değil.
5 dakikada gidip gelir mi annen? 5 dakika.
Ya iddiası o, tam bilmiyorum ben.
Ay ben sana soruyorum.
Gittiği yeri bilmiyorum.
Ama sen dedin ki geçen gün 5 dakikada gidip
Tamam,
Ya
gelemez.
yayınlansın.
normalde köylü ineklerini herkes köylü ineğini götürüp getiriyor Didem Hanım.
Dolayısıyla benim...
Kendi de gidiyor.
Yok ben anlıyorum aşkım benim. Ben sonuçta köyü bilmiyorum. Köyü sen biliyorsun.
Aha.
Bu iddiayı sen de gündeme getirdin. Aynı şekilde çocuğunun babası Emre de.
Bugün VTR çekilmiş, 5 dakikada gidip geldiğini beyan ediyor.
Ama şöyle çok hızlı bir şekilde böyle hızlı hızlı gitmiş, hızlı hızlı gelmiş.
Bilmiyorum. Bugün VTR'de 5 dakikada gidip
O gün de hızlı
Didem abla
geldiğini söylüyor.
geldim.
her zaman bir insan koşturarak inek götürüp getiremez maalesef.
Çocuk evde olduğu için o gün de hızlı geldim.
Yani bu hayvan inek yani.
Ya şunu mu diyorsun? Ben topu topu evden 5 dakika uzaklaştım diyorsun. Doğru mu anladım? 5 dakikada. Arkadaşlar o fotoğrafı hazırlar mısınız?
Ya 10 veya 15 dakika dedim ben o gün.
Tamam.
Bugün o gün de test olundu. Lütfen izlesin. Herkes izlesin.
Tamam. Peki ben de sana şunu soruyorum.
Herkes yorumu yapsın ondan sonra.
Senin torunun, senin o fotoğrafı siz hazır, hatta o fotoğrafı Didem Arslan Yılmaz'la vazgeçmeye koyar mısınız?
Demeye gerek var mı?
Yangın çıkmış alev alev, bir yangını izliyor. Eli arkada böyle, eli arkaya koymuş, yangını izliyor. Onu Didem Arslan Yılmaz'la vazgeçmeye koyun. Ben Hanife Hanım
Ne yapacak millet? Yangının içine girmeyince millet ne yapabilir?
tek bir kişi. Hiç kimse yok o fotoğrafta bizim gördüğümüz. Doğru mu anladım ben?
Evet abla.
Bir kişi yangını izliyor. Bir kişi. Tabii ki yani çok alev alev varsa ki.
Ya ben onu ne bileyim ya. Ben onu düşünüyorum ya.
Ben bak senin bilmediğin şeyler var. Ben onu yayınlayacağım.
Allah.
Ben sana göster ama ben sana şunu soracağım. O gün hızlı hızlı gittin. İnsanın torunu ölmüş. Ertesi gün hayvanları otlatmaya niye gittin sen?
Sen Didem Hanım, ben sana bir şey söyleyeyim. Ben her hayvanlarımı her zaman götürüyorum.
O gün de götürdüm ben. Çocuğu o gün götürmedim. Hayvanları her gün götürüyorum. Lütfen o yayını yaptığımız testi yayınlansın ya.
Ben onu yayınlayacağım ama sen bana şunu söyle.
Ondan sonra bunun üstüne konuşalım ya.
Senin torunun ölmüş, yanarak hayatını kaybetmiş.
Niye onu göstermiyorsunuz?
Hanife Hanım, senin torunun yanarak hayatını kaybetmiş.
Ne de tamam öldü ama onu göstermiyoruz. Ben o zaman yayına çıkmam.
Ertesi gün toprağa verilecek.
Tamam doğru.
Sen ertesi gün hayvanları otlatmaya neden gidiyorsun? Altınlardan bahsediyorsun. Torunundan bir defa bile bahsedip bir defa bile ağlamamışsın.
Ne altını ya?
Ya öyle dedi.
Didem Hanım, Didem Hanım benim
Kocanın çocukları söyledim.
içimi sen biliyor musun? Benim içimde ne fırtınalar kopuyor. Ben ne kadar ağlıyorum, ne kadar üzülüyorum. Sen beni biliyor musun ya?
Bir görelim o fırtınaları bir zahmet o zaman ya.
Ne biliyorsun sen yani?
O fırtınaları köylüler bir görsün.
Nereden öyle karşıdan öyle? Karşıdan hiçbir şey yok ya.
Bak o fırtınaları köyde kimse görmemiş Hanife Hanım.
Ya tamam sen benim dediğimi yap.
Tamam, sen benim sorularıma yanıt ver.
Sen benim dediğimi yap. Boş ver gerisini.
Benim neyi yapmayacağıma sen karar verme. Bak o fotoğrafı ekranlara getiriyorum.
Sen hayır, sen yayınlamıyorsun.
Gelsin o fotoğrafı ekranlara lütfen.
Sen göstermek istemiyorsun ya.
Gelsin o fotoğrafı. Hanife Hanım benimle pazarlık yapma.
Ben başka bir şey demiyorum sana ya.
Senin torunun ölmüş. 4 yaşındaki torunun ölmüş. Geldiğinden bu yana köylüler de kimse de senin gözünün yaşında bir tane bile gözünde yaş görmemişler. Yazıklar olsun sana. Yok 5 dakika yok 3 dakika.
Göster ama göster.
Allah, sen nasıl anneannesin ya? Nasıl anneannesin sen ya? Ben sana diyorum ki çok önemli fotoğraf göstereceğim. Diyorsun ki ben 5 dakikada gittim geldim. Ya o kiloyla 3 tane inekle 5 dakikada gidip gelemezsin ya.
Ya. Didem Hanım. Didem Hanım bana.